Arzum'un Okka Türk kahvesi makinesiyle şimdi kendimize kahve yapıyoruz. Kahvemizi koyuyoruz. Bunun en güzel yanı kahveyi karıştırmak zorunda kalmıyoruz. Tuşuna basınca üst tarafta klasik, sert, közde ve sütlü seçenekleri var. Klasiğe bastığımda artık kahve kendisi karıştırıyor. Hazır hale geldiğinde ötüyor. Bu şekilde kendisi içinde aparatıyla karıştırıyor. Şu an öttü. Sadece şöyle bir sıkıntısı var. Yani diğer makinelere göre köpüğü biraz az oluyor. Kendisi çok karıştırdığı için belki, bilemiyorum. Ben double seviyorum. Sizin yorumlarınız nedir?